Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efecan ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft MODLU Survival'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. En son hatırlarsanız arkadaşlar şu ağacın üstündeydik. Ve yeni bir mod ekledim mod paketine. Şöyle hemen evden bakalım. Şu arkadaşlar modu eklediğimizde bu otomatikman elimize geliyor. <sighs> Şöyle custom yazalım. Bu arada modun ismi arkadaşlar neydi, şöyle bakayım, tam hatırlamıyorum ama en altta mıydı o? Ben şurada yazıyor direkt sanırsam. Custom Pets modu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane 6 tane lapis, bu elma, diamond, o bu şu. Şöyle çantamıza bakalım. Diamond'ımız var, altınımız var, lapis. Lapisimiz yok. Bir de ne eksik? Dia, elma. Elmamız eksik. Elma var mı? Yok. Tabii ki de yok. Neden olsun, değil mi? Aradığımız şeyler neden olsun bizde. Şöyle bakacağım ya. Furnace, Iron Furnace yok mu? Nasıl yapıyor bu? Bir dakika. Nasıl yapılıyor? Ya. Arkadaşlar şu Custom Pets modunu yüklerken görmüştüm, biliyor musunuz? Iron Furnace modu. Keşke ekleseymişim. Odun da ısıtalım neyse. Hemen şöyle yemeklerimizi ısıtalım. Bunu da pek anlamadım ama şöyle sağa tıklıyoruz. How to find pasif değil. 10 atak yapalım bunu. Cards Nerby falan diyor. Invisible Night. Ha, Knockback. He, şunlar da varmış. Şöyle. Bunlar da mı yapılıyor? Aynen. Yapılıyor sanırsam bunlar. Yapılışı var mı? Yok, bunlar yapılmıyor. Anlıyorum. O yapacağım şey de arkadaşlar G'ye basarak herhangi bir özellik geliyor arkadaşlar ona. O özelliklerle de işte ne bileyim jump boost, regeneration falan. İnşallah güzel özellikler gelir. Yapmışken birkaç tane yaparız diye düşünüyorum, malzememiz olursa tabi. Malzeme olmadan nasıl yapacağız, değil mi? Tamam, bu kadar yeter. Çok da kasmaya gerek yok. Şöyle şuraya atalım. Bunu buraya koysam durur mu? Durmuyor değil mi?
Dışarıdan bayağı bir ses geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle yine yollara düşelim. Aslında mağaraya mı insek aşağıya? Lapis bulmak için. Evet, mağaraya inebilirim. Bu arada şu yeşilliği nasıl geçireceğim? Of. Geçirmenin yolu vardı arkadaşlar. Kayıt programının tuşuyla maalesef denk geldi. Şu map'in tuşuna bakacağım da. Ne oluyor lan? Zombi gözüküyor burada. Tam şurada. Tam şurada gözüküyor. Altımızda sanırım. Aman bana ne. Ah, Lucky Block. Bakalım inşallah lapis çıkar. Şurada da piramit gibi bir şey var sanırım. Ben göremiyorum ama. Hemen Lucky Block'u açalım. Bakalım şöyle uzaktan açacağım. Kötü bir şey çıkarsa diye. Hadi hadi. Evet. Çok mu iyi bir şey çıktı yani. Oha oha. Oha yani. Magma küp bu kadar vuruyor muydu ya? Allah rızası için. Aman. Sen de bir sus. Hemen şöyle. Titreşimdeyse siz ha. Tamam. Ha şu aç. <laughs> Orada oyuna girmiştim de mod aktif oldu mu diye. Custom Pass modu. Etrafımı kapatayım dedim, belki yaratık falan gelirse. Şeylere bakarken. Yapılışlarına bakarken. Şöyle bakalım yapabileceğimiz bir şey var mı? Yararlı olabilecek. Ev mi yapsam acaba diye düşünmüyor değilim. Kaç puanımız var bizim? 51 pointimiz var. Anlıyorum. Süper kahramanı tamamlayabilseydik, şu sadece kafalığı kaldı. 100 puanımız eksik. Gerçekten güzel olacak. Süper kahramanı yapınca. Şu koyunları da öldüremiyorum. Yine ihtiyacımız belki. Belki paket falan çıkar. Bu. Bu burada vardı sanki sırt çantamda, aynen. Bunları da atıp atalım. Bunları da atıp atalım.
Şöyle B'ye bakayım. Şunları falan da pişiririz bir yerde. Bir yerde durunca. Ha, şuna sağ tıklayınca bir şey geliyordu sanki elimize. Shift sağ tık. Yok, olmuyor. Kırınca mı geliyordu? Yok. Meyve ağaçları. Bilmiyorum. Ben hatırladım, sağ tıklayınca. Shift sağ tık ya da bilmiyorum. Sağ tıklayınca işte meyve geliyordu elimize ama. Bilmiyorum, orası öldüğümüz yer. Şöyle gidelim. Abi slime nasıl öldürdü ya bizi? Orada onun şaşkınlığındayım. İki attı. Bir koydu. Baby turtle. Bu ne lan? Ha, yumurtaymış. Yani bizde şans var mı ki çıksın? Neredesin? Öldürelim. Bunlardan da points çıkıyor. Points. Hem deriye ihtiyacımız olur. Belki bir tane daha backpack yaparız. Iron'ımız falan var, nasılsa sorun yok yani. O envanterimizi alma olayı nasıl oluyor bilmiyorum ama. Herhalde şu elimize geliyordur şu. Diye düşünüyorum. Normal kırdığımızda shiftsiz yani. Normal dediğim. İşte basarak kırdığımızda sırtımıza alıyoruz ya bildiğiniz gibi. Süper kahraman paketi çıktı. Güzel. Lan dur. Gitme. Dur gitme. Dur koy. İnek gitme lan. Pax Tunic. Şöyle atalım. Evet. Bence bir ev yapmanın vakti geldi. Ne diyorsunuz? Öyle süper bir ev yapacağım ki hayran kalacaksınız yani. O kadar güzel olacak. Şaka yapıyorum. Ufak bir ev yapacağım da benim baltam niye yok? Steam'imiz var mı peki? O da yok. Süper. Şöyle. Bunu kullanalım değil mi? Biraz da. Crafting table'da ihtiyacımız yok bizim. Bizim çantamız var. Hayırdır yani. <laughs> 41 tane etim var ya, çok iyi. Hemen odun kesmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz ama olsun. Gece yaratıklarla savaşacağım. Savaşmak. Korkup kaçmak. Ne şöyle şunu da kıralım. Ama güzel elma da çıktı. Süper. Yavaş yavaş itemlar topluyoruz. Lapis de çıksaydı iyi olurdu. Lapis lazuli.
Kırıl. Kırıl ağaç. Kırıl ağaç. Şöyle yapınca sanki böyle bir hapishanedeymişim gibi hissediyorum lan. Sanki buradan çıkamayacakmışım gibi hissettim bir an. Neden şu saatlik yapınca sadece bir 64 alıyor anlamadım. Bunun hala daha ne işe yaradığını anlamadım. Pusula peti gibi bir şey de. Neyi gösteriyor hiç anlamıyorum. Sürekli bir yer değiştirip duruyor. Ah, lapis lazuli bulmam lazım. Belki de burada var da ben görmüyorum ama yok. Yok. Ben bu kılıca falan büyü basarken herhalde onlar da gitti. Ya bre domuz. Vuruyor bu. Terbiyesiz. Terbiyesiz çocuk. O creeper falan var. Ben savaşmak için doğmuşum. Gelin buraya. Şöyle bir yemek yiyelim. Klasik kasma sorunları. Klasik kasma dedim bıraktım. İyi güzel, bunlardan da puan çıkmaz. Ve şey loot pek. Loot pek. Arrow. Redstone falan çıktı da. Yani benim redstone değil lapis'e ihtiyacım var. 6 tane. Eksik çıkarsa üzülürüm. Eksik dedim yani daha az çıkarsa üzülürüm. Şuralarda bir yerlerde zombi var. Evet sen zombi. Ölmek için geldin değil mi buraya? 57 pointimiz oldu. Güzel. Şurada bir sürü şey var. Bunlar ne haritada? Domuz mu? Full. Full. Zombi. Ler. Ler. Bayağı ler. Neyse öldürürüz bunlar. Sorun yok. 100. 100 level olmak için bunlara ihtiyacımız var bizim. Lan zombiden odun mu çıktı lan? Geber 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 zombi. Bu ne lan? Oo güzel güzel. Güzel item. Arkamdan gelen yok değil mi? Bir gözüm haritada. Aa, evet güzel güzel. Ölene kadar savaşsam mı acaba? Oha bu ne? Şapka mı? Ha, üstünde biri var zannettim yemin ediyorum ya.
Bunlar ne lan? Sinek gibi bir şey var. Sinek herhalde. Sinek gibi bir şey değil. Mo Creatures modunu çok bilmediğim için. Cahillik. Ha. Evet, bu Customs bilmem ne modu. Vay, ne oldu şimdi bana? Özellik falan gelmedi. Hepsi water bilmem ne diyor. Ne diyorsun ya? Şöyle bir etrafımı kapatayım. Sabah olsun, her şeyi açarız falan filan yaparız. Uyuyalım hemen. Güzel ya. Oynadıkça sarıyor valla. Ananı. Korktum lan. Sesinden korktum. İrkildim yani. Ölme dur, ben öldüreceğim seni, dur. Lan dursana. Terbiyesiz çocuk. Aa, yine bak bir şey çıktı. Custom Pest'le ilgili. Benim okum var mıydı ya? Yayım çıktı ya. Shift'e basılı tut kır. Aa, daha hızlı kırıldı lan. Ha, geldi değil mi? Korktum bir an. 100 puanımız oldu mu? Nerede? Neyse hemen şunları açalım. Şuna da bir sağ tıklayayım 2 dakika. Etki falan gelmiyor ben ama hiç anlamadım vallahi. Lapis de çıkmaz zaten hiçbir şeyden. Hadi bakayım bunlardan lapis çıksın. Niye yani kağıda ihtiyacımız yok. Zaten envanterim bayağı dolu. Olabilir. Bundan ne çıktı? Bu olabilir. Öyle. Tamam, bu kadar. Başka açılacak falan bir şey var mı? Bu. Var. Bakalım bundan ne çıkacak. Aa, Ambush'un şeyi çıktı lan. Pantolonu ama bende var. Ben onu almıştım değil mi pantolonu? Siktir be. Benim şeyim var mı diye bakacağım. Acaba buna baksam mı kaç vuruyor diyeceğim. Onun karakteri olmadan çok vurmaz diye düşünüyorum ben. Mr. Warren'ı atalım. Envanterim de bayağı dolu. Süper. Çok severim envanterim dolu olmasını. Sen bana doğru gelecek mi? Gelmeyeceğim. Ben seni öbür karşıya geçerek öldürebilirim. Daha yakın olurum. Direkt atlarım üzerine. Solunda da canavar var lan. Nerede? Bakacağım şunun içinde mi diye. Merak ettim. Bir de bunun içinde ne var diye bakacağım.
Zombi tam şuralarda bir yerlerde gözüküyor, neyse. Creeper. Keşke şu mağaralardaki creeper'lar falan göstermesin. O iskeleton. Ya gel buraya. Terbiyesiz. Oha ne oluyor lan, korktum. Suyun altında vuran bir şey yoktur umarım, pirana falan. Oğlum yine mi akşam oluyor? Hayda. Zombiler mombiler hayırdır yani. Oh, az kalsın alacaktım. Ama ne biçim bir sestir. Nasıl bir seslendirmedir. Hop şuradan geçelim, güzel. Güzel. Şu an yine akşam olmasını bekleyeceğim ben. Canavarlar da olsun falan. Bir de yemek yiyelim. Şöyle. Ay yesin bir şey olmaz. Bol bol etimiz var nasıl. Ben de sevmem öyle çok az açlığımız olmasına rağmen ama yani çok az açlığın olmasına rağmen çok dolduran bir şey yemek. Ama ne yapacaksın işte. Gel buraya. Gel buraya. Vay vay. Iron Helmet. Bunların hiçbir işime yaramaz. Şunu tıklayalım. Auto damage. Herhalde bunlar açtıkça dediğim şu custom page'e tıklıyoruz. Tamamen rastgele özellikler geliyor ya. Herhalde o rastgele özellikler artıyor yani. Gelme ihtimali falan diye düşündüm. Şu an dondu oyun. Süper yani, her zaman bu oyunun donmasını istemişimdir. Tabii. Crash vermesin de başka bir şey istemiyorum. Oo, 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 vurma lan, vurma lan. Dur, dur. Ben vurmadan vurmuyordun sen, ne oldu? Haydi. Haydi ne lan? Haydi ensek. Haydi ensek saklanmaç mı neydi? Şu gökyüzündeki yere gidelim mi ya? Aynen gidelim. Bölümü bitirmeden önce oraya da bir gidelim. Sonra oraya da gitmedi demeyin. Slime adasıydı yanlış bilmiyorsam orası. Aynen aynen, slime adası. Slime. Mavi slime'lar var orada. O su gibi bir yer var, orada spawnlanıyorlar. Spawnlanmak. Hep bir yerde spawnlanmak istemişimdir. Spawnlanmak. Ben çıkamadım bir dur. 2 dakika videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2 dakika içeri gittim geldim.
Hadi bakalım nasıl olacak. Bakalım orada öleceğiz mi? Hiç ölmem ya slime'lar. O magma slime'lar gibi çok fazla vurmazlar herhalde. Buradan çıksam mı? Yok ya, şu dağa çıkalım biz. Oradan daha kolay olur. Oraya nasıl tırmanacaksak. Toprak var mı? Var da çok fazla yok. Odunlarımı kullanmak istemiyorum ama. Görünüşe göre kullanacağız. Taş mı kullansak acaba? Neyse üf, çıkalım odunlarla hemen. Odunlar her yerde bulunuyor. Bir daha taş kazmak istemiyorum. Kömür güzel. Buna ne büyüsü vardı ya? Efficiency ha. Hafiften hızlı kazdığımı hissedebiliyorum. Çünkü diamond kazmayla bile kömürler yavaş kazılıyordu. Bu da beni çok uyuz eder. Normal Minecraft. Ah, ah, ah be oyun, ah be oyun, neden kazarsın? Şuradan çıkalım. Şöyle. Ne güzel. Direkt elime geliyor. Envanterler arası geçiş yapmak zorunda değilim. Geldik mi? Aynen. Tam şuradan. Aşağı nasıl ineceğimizi çok merak ediyorum gerçekten. Keşke bir yerden bir kova su alsaydık lan. Şu an aklıma geldi o tamamen. Kova var da. Vallahi hiç bir daha su almak için bir yer arayamayacağım. De şuraya kadar gideceğiz. Kova vardı değil mi? Aynen var. Bakalım oradaki su alınıyor mu bilmiyorum ama. Ya bakalım. Hani. Öyle sürekli bir şey olmaz ya. En azından gidip bir görmüş oluruz değil mi? Yetmeyecek gibi. Ama bir 64'lük daha var, sorun yok yani. Yaklaştık mı? Yaklaşmışız en azından. Büyük bir başarı şu an. Dur lan, sağa sola oynamayayım, öleceğiz şimdi. Uuu. Vay. Silimeler, silime. Atlamazlar değil mi lan oradan bana? Ben mi onları atlasam buradan? Ben hala da yetişemiyorum lan, bu ne? Atlamak da istemedim şimdi. Geldik, ne oldu şimdi diyeceksiniz. Haklısınız, ne oldu şimdi?
Neyse biraz slime topumuz olsun. Pek lazım olacağını zannetmiyorum ama olsun. Belki ilerleyen zamanlarda ihtiyacımız olabilir. Öl. 2 tane var. Şu ağacı da keseceğiz şimdi. Şuraya çıkmak için bunu yapalım çünkü batıyoruz. Evet, bildiğim için. Hatta deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi batıyoruz. Bir ufaktan bir batma var yani. Göçme. Neydi bu? Buraya koyunca çevriliyordu değil mi? Aynen, 4 tane mavi slime. Bunlar da böyle miydi çevirince? Şey oluyordu. Neden bu yeşil slime'da öbürleri mavi slime anlamadım. Hepsi aynı çıksaymış ya. Envanterimde boş yer kaplamazlar. Ama ağacı kırınca bile slime'ın sesi geliyor. Mavi slime çıktı. Şeyinden çıkmadı lan. Saplinginden. Ekmem ama olsun. Neyse gidip şu ağacı da keseyim de. Suyun ortasında mı? Ha dur bak, burada da slime unutmuşuz. Ah vurdu. Ana küçükler bana vuruyor muydu? Allah Allah. Bu olarak öldü herhalde az önceki, bilmiyorum. Zırhımda dikenler büyüsü falan mı var diyeceğim de. Büyülü bile değil zırhım. Acaba süper kahramanlar modundaki şey zırhları büyü basılabiliyor mu arkadaşlar? Bunu biliyor musunuz? Ha bulutmuş lan dedim, ne oluyor? Beyaz bir şey geçiyor önümden. Mikrofona çarptım, kesin küt diye bir ses çıkmıştır. Çünkü mikrofon sesi çok açık. Ben bilerek açtım. Lan. Kulağım çok pis terledi şu anda. Hiç sevmiyorum ya şu kulağımın terlemesini şu kulaklıkta. Çok sıcak tutuyor. Kışın bu kulaklığı takacağım. Sokakta yürürken <laughs> falan diyormuşum. Şaka yapayım tabi. Burada canavar spamlanıyor mu acaba? Spawnlanıyor mu? Spawn. Sapling düşmüyor. Anlıyorum. Bayağı da lav varmış. 1, 2 falan. 23 dakika olmuş video. Ben bu modu serverden çekerken çok eğleniyorum valla. 23 dakika olmuş, farkında değilim. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Şöyle etrafımızı kapatalım biz yine korkaklığımızla. Ne olur ne olmaz şimdi. Peş peşe videolar çekeceğim de. Gerçi olsun. Lan koyamıyorum ha. Aydınlık burası güzel. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.